Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Car for Sale'in çakmasını oynuyoruz. Ben Car for Sale var ama ben bunu oynamak istedim. Bu daha eğlenceli. Şimdi ilk arabamızı alalım. üç bin üç yüz elli dolar istiyor. Biz bunu on indirelim. üç bin on beş verelim. Tamam, kabul etti. Şimdi buna çekici diyelim, kabul etmek diyelim. Şu anda şeyde ya, ben o yüzden tam da pazarlık yapamıyorum. Dükkanımızın adını koyabiliyoruz. Ondan sonra her şeyi yapabiliyoruz. Şimdi harita geri gel. Bir dakika. Araba çok yavaş. Öncelikle. Burada Lamborghini'ler, ondan sonra Ferrari'ler, Bugatti'ler. Hepsi. Allahu Ekber. Bir dakika. Bu arada bu arabaya vurulmuş. Neden vurulmuş bilmiyorum. Şöyle arabayı satışa çıkarım, tamam. Bilgisayarı açtık. Araba e, üç bin kırk beş değil. Oyun alıştırma şeyinde olduğu için biz bir dakika. İlk arabanızı satın diyor. Gel abi. Bu arada alıştırma şeyinde olduğu için araba normalde şuradaydı. Orada kalırdı. Şimdi şu müşteriyle bir ilgilenelim. Arabayı almaya hazırım. Tamam. Artı da bin dolar verdi. İhale varmış bugün ama biz dükkanımızın bir adını koyalım. Zaten paramız da yok. Biz ancak mahalleden şey arabalar buluruz. Evet, şimdi geldik dükkanımızın adını koymaya. Bence M Y Ç Motors. Aynen, çok iyi oldu. Genellikle hani galeriler Motors falan yapar ya. Bakayım. Çok güzel oldu. Şimdi şöyle karşıdan karşıya geçelim. İhale varmış ama sekiz bin beş yüz liraya şey ihaleye gidemeyiz yani. Burada ne bu? Seat mi? Tam bir Seat'a kaç lira olduğunu öğrenelim. Hmm, altı bin yirmi üç. beş bin beş yüz aldık. Bence güzel fiyata aldık. altı yüz bin indirim yaptı. Şunu şeye gönderelim ya. Biz mi götürsek? Bence biz götürelim. Ben götüreyim, karşınızdayım. Arkadaşlar tam götürürken ihaleyi gördüm. Yavaş. Bu araba bile on iki bine gidiyorsa biz uzun bir süre ihaleye gelmeyelim. Bu arabayı beş bin beş yüz aldık. Günlük kullanım arabamız da olacak.
Yani güzel bir araba arıyoruz. Bu hasarlı gene. Yapacak bir şey yok. Hasarlı araba alıp satacağız. Çünkü öyle ucuza gidiyor. Evet arkadaşlar, arabamızı park ettik. Şimdi gidelim bir fiyatı belirleyelim. Şöyle araba satmak beş bin beş yüz aldık. Ee, kaça satalım? altı bine satalım bence. Bence altı bine gider. Zaten adamın bize verdiği fiyat altı bin yüz elli miydi neydi? İlk müşteri geldi bile. altı bin verirse bayağı bir kar ediyoruz. Aa, beş bin iki yüz ben, ben yok. Bu benim aldığımın altını veriyorsa altı bini hiç vermez. Benim aldığım fiyat beş bin beş yüz. Kadının verdiği fiyat. Abi buradayım burada. Ha. Ya buradayım. Ha. Aa, oo, tam veriyor. Al abi senin olsun. Tam dokuz bin otuz kaldı. Hemencik şöyle otobüse binmeye gidelim. Otobüsümüze bir binelim. Ee, gene yerleşim bölgesine gideceğiz. Bakayım. Bu araba hiç görmez. Ben niye buradan girdim bilmiyorum. Heh, geçtim. O araba hiç görmez. Bakayım burada güzel bir araba. Oo, bu çok güzel ya. Abla kaç lira bu? altmış yedi bin dört yüz dört. Abla bak sen bu arabayı satma, ben yaklaşık senden iki üç yıl sonra alacağım. Ne alakaysa iki üç yıl sonra. Söyledim öyle işte öyle. Ya bu ne? Aynı araba hep. Sağımızda bir tane Seat var. Bakayım bu kaç istiyor. Bayağı bir hasarı var. Düşük kilometresi varmış. Ee, dört bin düz. dört bin düz kabul etti. Şimdi şunu e, çekici gelsin alsın. Honda'ya şey yapalım. Alabilirsek. Abi boyun ne kadar uzunmuş ya. beş bin dört yüz pazarlık istemiyor. Abi güzeldi araba. Yapacak bir şey yok. Ee, kaçıncı Seat alıyoruz da biz? dört bin üç yüz. Buna da üç bin dokuz yüz veriyorum. Tık. Daha iyi teklif bekliyorum. dört bin üç yüz. Alayım mı?
doksan beş gücü var. Kilometresi çok. Almıyorum ya. Gitmez. Şunu aldık da bu ı-ı, çok pahalı istiyor. O yüzden e, biz bundan gidelim. Ben gideyim geliyorum. Arkadaşlar yolda giderken şu arabayı da mı alsam? Hı? Şu yola bir park edeyim de. Heh. Kaç istiyor? beş binin altı diyecektim ki gece olduğu için bütün arabalar gitti. Ya bu oyunun bu özelliğini düzeltmeleri lazım ya. Neyse ben yatayım, sabah olsun karşınızdayım. Arkadaşlar arabayı çekici çekti. Hiç uğraşmak istemedim, arabayı çekici çekti. Şöyle. Gel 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 gel. Tam arabayı alıyorduk ya. Şans yüzümüze gülmüyor abi. Vallahi bak şans yüzümüze gülmüyor. Bakın, aa bug buldum. Bir dakika tekrar deneyeceğim. Hop. Bug'ı bulduk. Şimdi araba satmak, dört bin aldığımız arabayı biz beş bin değil de o kilometresi altı bin dokuz yüz on altı. Tamam, ben buna altı bin yüz veriyorum. Allah çok fazla yazdık ha. altı bin yüz satışa çıkar. Tamam. Şimdi bu araba burada beklesin. Ben de müşteriyi bekleyeyim derken geldi bile. Şimdi ne istiyor? dört bin sekiz yüz. Ben bunu dört yüz, dört bin aldım. Ee, beş bin yüz versen. Al. Al hadi. Yok vermiyorum. Git. Ya kilometresi çok az. dört bin yüz veriyor. Bu nedir abi ya? Hadi al beş bin. Bence güzel bir indirim yaptım. O pardon, bir fiyat arttırdım. Yani bu fiyat araba bulamazlar. beş bin beş yüz elli. Neden altı bin vermiyorsun? Bak bu arabayı alır ha. beş, beş bin beş yüz elli diyor. Ee, beş bin altı yüz elli. Sonunda aldı. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.